Evet, şu an ilk çıkışımızı dere yatağından Serkan Saraçoğlu'yla yapıyoruz.
Ondan sonrası kolay zaten. Şuradan çekseydin Servet. Bak şu köşeden çek. Bir dakika.
Abi öyle iyi abi.
Şuradan çek. Yok yok. Oranın yüksekliği belli değil.
Oradan üstünde o motor mümkünatı yok, çıkmaz oradan. Ya şuradan çıkacak şöyle.
Ya sen at çıkar oradan. Ben tutarsam çekerim onu. Az getir şuraya.
Bak hele. Şu taşı hep beraber yuvarlasak şuraya koysak da merdiven yapsak.
Elinde.
Ne?
Doğru söylüyor.
Aa şunu yuvarlayakın. Aa şuraya.
İyi de bu toprağın içinde la. Evet.
Dur şunu bir dene.
Motor var la, dur.
Sen hadi sene.
Onu zor.
Oynuyor oynuyor.
Oynuyor mu?
Oynuyor abi.
O derenin oylumu diyor. Hadi bakalım.
Daha nereden geleceğim? Alacağın hiçbir yeri yok.
Kardeş şu kaya olmasa neyse de hadi. Şurada da kaya var. Başka yok, oradan atlayacak baba. Oradan geleceksin aşağıdan.
Video açık mı Serkan?
Açık. <laughs> Durun oğlum ya.
Alta taş koyun da bak hele.
Serkan.
Alta taş koyun da oturmayıp çıkayım.
Serkan. Bak şu kayanın var ya aşağıda kaya. Onun üstünden otluyorsun, şu Murat abinin olduğu yere düşüyorsun. Hadi çekiyorum ben.
Motoru tutarız ben.
Buraya mı? Elinde getirirsen çıkarız gel.
Bravo Serkan. Bravo kardeşim benim. Bravo. Hani çıkamazdı. Hadi koçum kaldır. Bravo. Abi adamın kanında delilik var ya.
Çok sıcak.
Kızardın lan bugün.
Perişan haldeyik. Kızarmış tavuğa döndük. Saraçların İsmail.
Merhaba.
Kayaların İsmet.
Taşı kırdım ya la.
<laughs> Çimento lazım mı la?
Taşı kırdım vallahi. Allahu Ekber.
Evet.
Abi la oradan nasıl çıkacak ben orayı anlamadım ya şu an.
Namı değer Himen.
<laughs> Tutup çıkartacağız. Jarvis'i çağıracağız. Jarvis'i.
Serkan. O size tabandan doldurak aynı köprü gibi düşünsene. Ha ben atayım sana.
Abi çok tepesine geçiyor. Ya bak benden
Helal olsun Özden abi.
Adamlar kayadan fırlıyor ya.
Hadi çıkacak varsa bir iki taş daha atar.
Al Sekom telefonu.
Nereye lan, şura çok güzel, durun la. Giderken orada uğraşıyorduk, şimdi şuradan
Transit inerek buradan da.
Aslında şuradan niye atlamıyormuştuk şuraya?
Şu taşa çarparız diye korkuyorum.
Şu taşa çarparız korkuyor.
Ya taş alamak mı?
He, o da sıkıntı.
Alırız o taşı lan.
Hadi.
Hadi alak valla. Gelin.
Vallahi sigaranız için.
Abi bu da şaka.
Verin.
Aa şunun dibine çekek lan.
Yediniz ya.
La alırız ne?
Vallahi buradan.
Peki. <laughs>
Bro ya. Dur abi yeter doldurma ya.
Ya yatırak Murat ha. Şu taşı al altından Murat.
Benim yaptığınız yerin amına koydunuz.
Ayağını odayı taşı al Murat.
Ayağına dikkat et.
Usta şuradan inerken var ya pat pat inerik bak. Bunun üstünden bile çıkarık yani.
Pat pat düşerik abi.
Hiçbir şey olmaz.
<laughs>
Aa deneyek. Çevirek bu tarafa.
Şunu az daha şöyle çekecek.
Aynen öyle.
Az bir ileri itebilsek var ya bunun üstünden atlarız.
Oradan gel aa şuna vur. Buradan çık.
Bir tane şey olsa ne?
He.
Kımırdı kımırdı.
Levent.
He.
Az daha bu tarafa itince 1, 2, 3. Şuraya vurmaya da gerek yok.
Ama var ya, şunu şöyle çevirsek var ya tam işte.
Çok çok güzel şu kareye otursa ha çevrek.
180 gönderip mi gel.
Nereye?
Yeter.
Ha şu koşuyu oturacak.
Şuraya gel.
Ya bari bu hele motoru buraya çek
Nasıl şuraya gel.
Neyi neyi?
altından.
Evet. Murat Sarı da sıra. Evet bravo.
Altı devam edin az.
İsmail.
Yaktı bizi bu dağlar.
İsmail kamera bırak da senin motor ağır ya şurada dur da.
Vallahi şuradaki eğlence var ya.
Düşerse tut.
Sabahtan akşama kadar gezdiğimize değerdi.
Aynen öyle.
Evet. Evet sıra Serkan Saraçoğlu'nda.
Abi Malbora ver bana.
Dur vereyim abi. Hadi sırası gelen gençler hadi. Hadi servet çıktı hadi siz de çıkın.
Özen abi habire yol yapıyor.
Şu yola taş fırlatıyor.
Bu derenin alıcından burcundan. Bu derenin alıcından burcundan.
Ağzından da vurmak lazım.
Fren tutmadı ya lan. <laughs>
Görmedi onu, unuttu.
Yo fren tutmadı.
O taşı kaldıran mı? Onu da kaldıran mı?
He lan.
Onu da kaldırak abi. Dur bak.
Niye öyle oldu? Ayağımızı şuraya koyarak gitmemiz lazım. Şurayı bulduk. Tamam.
Hızlı geçmezse de bu tarafa devrilmez.
Yavaş da bu tarafa devrilmesin.
Bu derenin alıcından burcundan.
Kayayız. <laughs>
Kayayı öyle atıyorum.
Kimin emmi oğlu la? Kayayı çok eşek.
Allah'a. Aslında kayayı oynattın. Biz onu oradan çekeriz.
Onu oradan çekek abi biz.
Bu kayanın ne burcundan.
Burası oradan kötü biliyor musun?
Varıp da daha yat olsun.
Kayda koymuş oradan çıkarım ki ben.
O kayayı buraya koysak düzgün oldu zaten.
O kadar taş oraya koysa aa.
Aslında şu anda taş yolu bozuyor şimdi.
Kaldırak abi.
Bilmesi lazım.
Doğru çok sivriyi bırak.
Bu sivriyi ona da koy.
Çünkü şeyi bozuyor.
Nereye abi?
Güzergahı bozuyor.
Ha geri geri var abi. Ha,
Yani size geçin ya.
Arkayı taşa daya sert bakalım o zaman.
Düşer düşersin.
Altına kalma da şöyle abi.
Sen serbest neden ya?
Eldivenlerini tak.
Tamam mısın? Tamam sen
Tamam sen tamam sen.
Serdar abi o yandan düşersen tut ha.
Tamam hadi.
Sonra ben varım hadi.
İki, birine kalk la.
Ha?
Bir, bir.
Helal olsun.
Sen doğru diyor mu oturuyorsun?
Hem oğlum ne yaptın?
Emmi oğlu sert kayaya geldik ya.
Adam da...
Bir de gele oymuşsun biliyor musun?
Abu.
Geriden gel.
Kardeş öne geç bire. Öne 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 bire.
Çekiyor o tarafa beni. Bin.
Evet. Dereyi görüyorsunuz. Biz dinlendik. Husqvarna T125. Makinenin kralı. <laughs>
Şunu tut da İsmet.
Şurada bir 10 santim var biliyor musun?
Aynen.
Hepsi şura bak.
Lan arkadaş suyu almadık.
Çok şey düz yol gibi oldu la.
Bak hele. Ha şu taşı alak da oraya koyak lan.
Şu yastığı alırsanız daha kolay gelirsiniz oradan.
Bak hele. Şu taşı alakın da hep beraber ha oraya koyak bak.
Olabilir.
Gelin kapak taşla. Abu.
Ya bu bela arıyor.
Şunu mu alacak?
He abi.
Videoda ha.
Siz yanlış meslek seçmişsiniz.
Duvarcı olacağız şimdi.
Tamam DS'de çalışıyor kardeş. Bırakın da yol yapmayı bile gazı. Özden abi eline dikkat et de. O kötü olur biliyor musun yalnız Özden abi?
Ya altına ufak taşlar koyursan engel olur.
Yok kaymaz da bu. Şunlar kaydırır. Badana dedi.
Ona şöyle yamaç gibi koyacaksın kardeş.
Ya bu her zaman lazım olur bize ya.
Yani yamaç gibi koyacaksın.
Serdar abi şu büyük kaya var ya.
He.
Onu da az şu yanına atarsanız. <laughs> Gel ona da sen gel gel.
<laughs>
Şu ağaçlar.
Vallahi çok ikrama geçer.
Abi yamaç yapacaksın yamaç. Altına da teker geldiği gibi bu çıkacak.
Öyle olmadı.
Bir daha bir daha.
Bence onu hiç koymasanız daha iyi.
Bir daha aktarırlarsa tam yamaç olur.
Dur dur Serdar abi. Bir daha atarsak tamam. Heh, şimdi oldu bak.
Hiç olmadı.
Şimdi oldu şimdi.
Şuraya da.
Arka ha, oraya da bir şey dersin. Bana çok kazık oldu ya.
Eskisinden kötü oldu. Eskisinden kötü oldu.
Vallahi dümdüz yol oldu ha.
<laughs> Serkan bir daha in çık da bir daha bak.
<laughs> Serdar abi.
Yalnız orayı vuruyor bak.
Orayı vuruyor, orayı biraz dolandıracağım.
Arka teker şuraya düşüyor, orada otluyor.
Ya düzgün taşlardan koymak lazım abi. Motorun karteline marteline zarar vermez.
Orayı kartel derler vallahi.
Allah uşak şurada durursanız kalırsınız. O gazına ya düşecek.
İsmet. Altına bak hele oraya.
Ayağa değdi.
Yok yavaş daha yok.
Ayağa değdi ayağa.
Ben gördüm.
Teker oraya girmeyecek abi.
Orayı biraz yükselir sen usta bunu. Şu orta devam etsin.
Oldu işte abi. Teker girmeyecek oraya. Yol yoktur orada.
Şu yolda çayır girdiğiniz deredeki kayadan böyleydi.
He. Burada böyle.
Video aldınız mı la?
Aldım.
Emmi oğlum şuradan al emmi oğlum.
Nereden?
Şu şeyin adı şeyin motoru alın.
Daha çıkar bakayım. Kalk da oradan al lan.
Kral. Nereden?
Serkan Servet'in motoru al.
Nerede ki?
Kanka kaskı İsmail'e versene oradan ya.
Kapat başta.
Evet. Sıra Serdar abi de.
Biraz yılgın geliyorum şöyle cesur gel la bizi de şey yapıyor la.
<laughs> Evet Serdar Taşdelen. Evet bravo.
Oradan da badana çarayı sıkıştırıyor biliyor musun? Bir yandan dolduruyor iyi oluyor.
Evet Şarkışla Hard Enduro'da yine hep birlikte. <laughs>